Merhaba arkadaşlar, bugün bizim doğum günümüz.
Evet, herkesi davet ettik.
Görüyorsunuz, kutlama alanı bile hazırladık. Herkesi davet ettik, şehirdeki herkesi.
Kerem komiser, zengin, fakir, Nub amca, zombi baba.
Doğum gününüz kutlu olsun çocuklar. Arkadaşlar biraz sonra süper kahraman gelecek. Sonra esrarengiz karakterler, korkutucu karakterler ve Optimus Prime gelecek.
Evet ya, nerede kaldı bunlar, daha gelemediler. O kadar pasta kesecektik canım. Canım da çok çekti.
İşte doğum günü alanı şurası olmalı.
Hepimiz hediyemizi aldık değil mi?
Aldık tabii ki de. Merhaba çocuklar, doğum gününüz kutlu olsun.
Hoş geldiniz süper kahramanlar. Ne aldınız bize?
Allah'ım yarabbim, inşallah güzel hediyeler gelmiştir.
Benim hediyem bir adet ağ tabancası. Al bakalım hediyeni küçük zombi.
Aa, tabancası mı? Dur bir. Aa, bu ne be? Oo, uçabiliyorum. Oğlum dursana, kafanı bir yere vuracaksın. Ben artık örümcek adamım. Uaa!
Bana hediye yok mu?
Al, bu da senin hediyen, sana bir adet ağ.
Ben bu aile ne yapacağım ki?
Ne bileyim, oturursun işte üstüne.
Bu nasıl hediye ya?
İyi ki doğdun küçük zombi, iyi ki doğdun, neden doğdun, iyi ki doğdun, al sana.
Ne yapıyorsun oğlum? Kendine gelsene.
Biz Hulk'lar doğum gününü böyle kutlarız.
Ne aldın bana?
Ben ikinize birden hediye aldım. Bakın, trambolin. Geç bakayım üstüne.
Trambolin mi?
Bununla uzaya uçarsın.
Hı, ne yapacağım ben bununla? Aa, zıplayabiliyorum.
Tabi zıplayabiliyorsun.
İndirin beni buradan. <laughs>
Ne yapıyorsun? Gelme üstüme. Ah!
Aa, bilim.
İn üstümden in! Benim hediyem size 2 adet patlayıcı bomba.
Patlayıcı bomba mı? Ya, bunu ne yapacağız ki?
Dene istersen.
Oğlum ne yaptığını sanıyorsun?
Bekle zombi babaya, bir şey yok, bir şey yok.
Evet baba, bir şey yok. Demir adamın patlayıcı hediyesi. Dur bir. Ne, bu nasıl çalışacak ki?
Üstündeki saate bir tıklasak. Bu çalıştı.
Bu ne ya?
Beğendiniz mi çocuklar?
İyi işte fena değilmiş, sağ ol değil mi adam?
Alın çocuklar, bu da benim hediyem. Size iki tane tabanca.
Tabanca mı?
Evet, sakın ateş edeyim demeyin.
Boncuklu mu bu?
Eh, onun gibi bir şey. Dediğim gibi sakın ateş etmeyin. Onunla kendinizi koruyacaksınız.
Teşekkür ederiz Kerem Komiser.
Evet çocuklar, size iki tane hediye kutusu hazırladık.
Bu hediye kutularında çok güzel şeyler var.
Şu hediye kutularına da bak Bebek Sonic çok güzel görünüyor.
Acaba içinden ne çıkacak? Açacağım ben, açtım. Teşekkür ederim fakir amca, bu motor benim mi şimdi?
Evet, senin dikkatli sür.
Zengin amca ne aldın bana böyle ya, bu ne ya?
O küvet küçük zombi, küvet, uçan küvet.
Uçak küvet mi? Ne, hem banyo yapıyorum hem uçabiliyorum.
Çekilsene küçük zombi, şöyle bir sıfır çekeceğim. Uyu.
Dur beni bekle.
<laughs> Bu doğum günü hediyesi çok güzel.
Gelin çocuklar, doğum günü partisi burası olmalı. Evet ya, baksanıza her yer süslemelerle dolu. Geç mi kaldık çocuklar?
Tam vaktinde geldiniz, hoş geldiniz.
Neler aldınız bize?
Neler almadık ki canım, bakın size bak ne aldım ben. Ben size çorap aldım. Alın bakalım kışlık çorap.
Çorap mı? Sağ ol Huggy Wuggy.
Çok düşüncelisin.
Ne sandınız?
E çocuklar, verin artık hediyeleri de pastayı keselim.
Tamam be zombi baba, beklesene.
Çocuklar, benim hediyem size 2 tane elmas kılıç.
Çok güzel Squid Game. Bu elmas kılıçlar çok güzel.
Evet, benim hediyem ise size birer TL.
Bir TL mi verirken zorlandın mı?
Ne diyorsun be?
Teşekkür ediyorum üvey anne, sana teşekkür.
Ha, iyi o zaman. Açılın bakalım, benim hediyem en iyisi. Bakın size enerji küresi.
Bu ne işe yarayacak çocuklar?
Zamanla anlarsınız.
Küçük zombi Optimus Prime'la Bumblebee nerede?
Şimdi gelirler herhalde, geç kaldılar.
Bumblebee, burası doğru yer mi ki acaba?
Bence doğru yer Optimus Prime. Baksana burada kutlama şöleni var.
Hey çocuklar, biz içeriye giremiyoruz, çok kalabalık.
İşte geldiler geldiler.
Hoş geldiniz Optimus Prime Bumblebee, gözümüz yollarda kaldı.
Evet ya, nerede kaldınız?
Hiç sormayın, trafik neymiş be? Trafiğe takılı kaldık. Evet çocuklar, benim hediyem size roket. Buyur bakalım, bu senin, bu da senin.
Çok güzel Bumblebee.
Ne demek, sakın ha ateşliyim deme burada. Evet çocuklar, ben de size jetpack aldım. Alın bakalım, bununla artık istediğiniz gibi uçabilirsiniz.
Uçabilir miyiz?
Tabii ki de denesenize.
Roketimi taktım şöyle. Ana, artık uçabiliyoruz.
Yaşasın.
Ben şu roketi denemek istiyorum ya. Şöyle bir tane ateşledim. Oo, gördün mü küçük zombi?
Vay, sen benimkini gördün mü?
Beklesene beni küçük zombi. Çok sağ olun Optimus Prime Bumblebee.
Ne demek, kullandıkça bizi hatırlarsınız.
Evet çocuklar, yeni yaşınız kutlu olsun.
Artık pastayı yiyebiliriz.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz sevgili arkadaşlar. Hadi artık pastayı yiyebiliriz. Bu pasta çok leziz. Oo, evet ya. Keşke başta yeseymişiz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün Küçük Zombi ile Fakir'in doğum günüydü. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ekranın sağında ve solunda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.